Şimdi bunları ben çok çalışın dedim ama ben bunu kapatmadan acaba geçmeyecek mi bu?
Bak bir abi. Kapanabiliyorsa.
Reduce depo, uh, resource deposit nearly depleted diyor.
Plastik orası bak. Bitmek üzere.
Bu plastik değil.
Dedim ya bak, plastik yapmamız lazım.
Bu petrol kuyusu ya. Ha, prefab.
Prefab çok kısaydı. Prefab yapalım abi.
Prefab yap, herhangi bir şey yapmak için prefab lazım zaten.
Prefab yapmak için prefab çok istemiyordur herhalde. Bir baksana prefab nerede var?
Bak şuradan prefab district yetmiş prefab istiyor abi.
Bak solda. Ha, orayı açmıştık zaten. Kaç var?
on tane daha lazım diyor.
E, tamam borç al milletten.
Milletten biraz borç alarak deneyelim. Şu borç almayı deneyelim. Bana abi ne kadar? yüz altmış bir. Çok kötüleşiyor ama bu borç morç değil abi.
Mis.
Bu bildiğin heriflerden, insanlardan haraç bastım.
Bas bas. Bas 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 bas. Oh.
Oh. Kötüleşti hikayemiz. Ama bunun karşılığında
Olabilir. Olabilir.
almadık mı? Biz ne topladık insanlardan zorla?
Aldı. Prefab.
Hani nerede? Hala yetmiyor housing yapmaya. Ha, eksi.
Aa, niye gelmedi ya? Prefab diyordu.
Şimdi seksen tane daha prefab istiyorum diyor.
Ya altmış scrap.
Demin burada on tane daha yazmıyor. Ha yok, buradaymış on tane daha diye.
Yok, prefab yeri yap abi önce evden önce de. Workforce var nasıl?
Prefabımız artmadı ama adamlardan zorla aldık ama. Prefabım artmadı. altmış prefabım var. Prefab yeri yapacağım abi. Yapacak resource'u bulursam yapacağım.
Niye artmadı ya?
Al, aldığım favor. It is too soon to perform this action again.
Ha bu scrap ayrı, prefab ayrı bak. Şu dört yüz on üç olan scrap. C- Cehaletten sıçtı.
Ha. Hurda alıyoruz. Prefab değil diyor. Hurda aldık. Tamam. Şunda ne o?
Evet.
Bu mu?
Biliyoruz canım zaten. Biz bilerek yaptık.
Tabii tabii anladık biz onu canım.
<laughs>
Manahos şey yapma. Prefab var.
Kiminin scrap'i kiminin prefabıdır derler.
Scrap var. E tabii abi <laughs> aynen öyle bir laf vardır. Wanderer'lar arasında kiminin scrap'i kiminin prefab'ı.
Lan
Bir olay daha çıktı.
şaşırmadık.
Cleghorn altmış iki yaşında. Diyor ki çocuk ne torunlarını seyrediyor oynarken. Dizlerim ağrıyor evladım diyor. Siyatiğim tuttu, lumbagolarım tuttu falan bir şeyler anlatıyor bu.
İğne tutamıyorum falan diyor.
Parmaklar, parmaklarım tutmuyor falan.
Evet nineci.
İnsanlar yiyecek ihtiyacını azaltmak için kendilerini feda etmeye hazırlar.
Oo iyi.
Babaanne beni yiyin dedi torunlara galiba. Kesin beni yiyin dedi babaanne.
Daha hoş.
Ya ki şimdi bu oldu mu peki, bu olay gerçekleşti mi ben anlamadım tam olarak.
Python Best derken yani öyle bir opsiyonumuz falan mı çıktı acaba?
Bilmiyorum, şurada bir şey mi çıktı? Yok, konser. Abi Extraction District hemen prefab prefab. Bana bir tane daha prefab yeri yapın. Şş.
Orada prefab değil, benzin değil mi o?
Hayır hayır, prefab bu.
Yok, prefab'da printer gibi bir ikon var abi. Cancel'lasana bunu.
Bir dakika.
O benzin orası bence.
Değil abi, benzin ikonu şu. Petrol ikonu var. Şu.
Bir gel abi üstüne.
Prefab Pre maintenance wagon, resource materials.
Ha.
Prefab işte.
Material veriyor. Prefab vermiyor abi. Bak bir solda aşağıda var prefab.
Bildiğim tek yer burası olduğu için bırakın konuşayım. Aa diyor. Sonraki bölüm bende cahil kalır. Konuş konuş. Ya sen konuş abi. Senin konuşmanı biz burada walk, walk çukurunda herkes konuşabilir.
Bak gördün mü? Bak sola, sola gel. Özgür sola gel abi.
Sadece biz dinlemeyiz.
Bak şu ne?
Prefab. Bu ne?
Prefab işte. O material, o ayrı bir şey. Scrap herhalde o.
Material ne? Material ne?
Aa,
Prefab ne? Scrap ne?
İşte bunlar hep seks.
Text'ten oluyor olabilir. O zaman zaten ben oraya, tamam, şurada prefab'a doğru gidelim arkadaşlar.
Hı. Buz döktüm yollarına.
Buz döktüm yollarına. Oradan aşağı doğru da gideceğiz daha sonra. Şuradan aşağı doğru bu kadar bir gelin. Bunu anlamadım mesela bak. Materials'ı ben de anlamadım. Çok biliyorsan bunu söyle Manahos. Material ne demek? Sık.
Ha bak material e, satisfy people muhabbeti vardı ya.
Öyle bir material yani.
Materyal istiyordu onlar.
Satisfy etmeye yarayan bir material yani.
Evet. Artık ne varsa içinde.
O <laughs> içinde artık ne varsa onunla satisfy ediyor.
Ben konuşmak istemiyorum. Bu, bu woke'luk ahlakı bozuyor hep.
Bozuyor. Extraction enough materials.
Dedem wok düşünsene.
<laughs> Dedem Walk çıktı. Good work.
Dedem wok'tu.
We are now gathering enough materials to maintain our districts. Time to focus on stockpiling food for the Whiteout. Ne dedi? Orada verdiği questlerden bir tanesini
Şimdi yeterince materyalımızı verdik abi heriflere.
kırk bin mi istiyordu top?
Materyal istemişti ya.
Nereden geldi ben anlamadım. Bir kontrol duygusuna sahip değilim yani.
Adam çıktı ya, materyal var bize kardeşim sana güvenerek dedi ya, event vardı.
Ha. Evet işte o eventi karşıladık.
O eventte successful olduk şu an.
O event kırk bin tane istemiyor muydu bizden material?
Evet. Hayır o ana event. Bu küçük herif çıktı ya.
Ha, küçük küçük eventi satisfy ettik.
Hmm.
Artık food toplamamız lazım. Fırtına geliyor. Ee, ilişkilerimiz gelişti.
Evet. Food'umuz da şu hızla e, fırtınadan önce bitecek.
Yetişeceğiz diyorsun yani.
Yani öyle gösteriyor ya orada.
Tamam, food'a gidelim abi arkadaşlar. Food'a doğru gidelim o zaman. O halde. Bu ne?
Bak otuz sekiz haftaya dolacak diyor. Whiteout'a kırk beş hafta var. yedi haftada partileriz.
Bu burada kaldı. Ha.
otuz sekiz, bir daha söyle. otuz sekiz hafta.
Bak, Stockpiles ready in otuz sekiz weeks.
Tamam, kırk beş haftadan önce şey yapacak.
Evet. Ama biz gene de
dört bin altı yüz dört bin altı yüz bölü kırk bin Whiteout'a hazırlık için. Bu o aynı şey değil mi ikisi? Stockpile.
aynen.
Tamam. Şunun şu bunu gösteriyor. Instruct one to tighten belts. Onu yapmayacağız.
Abi şey, plastil yapıp plastil diyorum ay Star Wars.
<laughs> Abi ama kelimelere sürekli başka şeyler söylemek çok güzel.
Prefabrik.
Hava soğudu abi. Daha da ısı istiyoruz.
Hayret.
Plastiği yapacağım abi. Frostbreak'le uğraşıyoruz plastiği yapmak için.
Aa, madende aksiyon var. Madenden çağrı var.
No, maden değil orası. Maden değil orası. Orası lokomotif.
Ocak. Dreadnought. Space Marine Dreadnought.
Lokomotifte bir şey oldu. Space Marine Dreadnought. Ay ha geldi.
Ne oldu?
Acayip bir sembol çıktı abi.
Captain's Legacy işte. Captain'ı Dreadnought'a koy diyor.
Evet <laughs> abi, Captain'dan Dreadnought çıkartacağız. Her şey anlaşılıyor bak, yavaş yavaş Warhammer kırk bine dönüşüyoruz.
Evet.
Ee, buz kıran mürettebattan birisi üniformalı bir adamın cesedini bulmuş. Üstünde de A Imperial Fist mi yazıyor? Ne? New London Scouts üçüncü Platoon yazıyormuş.
<laughs> Evet. Evet. Third Company'nin scout'uymuş.
He bears imp Evet. Some of our elders claim it belongs to a military organization while others argue it has religious significance. Ha, bu bir din midir?
Doğru. kırk bin. Oley.
Warhammer kırk bin tabii ki religious significance yani.
Tabii. Tabii. Military Organization ve Religious yan yanaysa.
Hey, siz bu New London'ı daha önce duydunuz mu diye soruyorlar bize. Şimdi abi evet, mi- çok doğru söyledin.
Vay.
Military Organization ve Religion. Warhammer kırk bin. İnancı gösteriyor abi. Ne bileyim ben seçeneği de var.
Ne veriyormuş bize? Ha burada hani bak dinle order arasında bir seçenek vardı ya ilk oyunda.
Şimdi burada
Onu seçeceğiz galiba.
evet evet burada şeyi seçiyoruz. Din midir, order mıdır? Yani aslında Warhammer kırk binsi bunların ikisi birdendir.
Laik
Din ve order aynı şey demek zaten.
Doğru. Doğru. Ama imparator olsa din yok order diyeceği için öyle gidebiliriz.
O da var. O zaman order mı diyelim diyorsun?
Burada ama nötral olmak ilginç. Eskiden nötral olamıyorduk. Onu bir merak ettim ben.
Ne bilelim biz diyor. Doğru söylüyor. New London is a discipline,
Hiç. Kıçım donuyor bana ne diyebiliriz yani.
strong leadership where militant squads keeps the peace. Güzel. Kafalarına vurarak barışı ve huzuru sağlamak iyi bir fikir.
Yani order deyince zaten sopa sesi gibi order diye ses diyor.
Order. Bu da order diye vuruyorsun, evet. Ama işte burada da din adamları yoluyla order'ı sağlamakta.
Abi geçen bak din, din batağında boğulduk. Boş ver.
Öyle mi? Tamam. Bu sefer o zaman kafalarını kıralım.
Order ama şey bir nötrale bir geldi. Nötralde nasıl olacakmış da?
Hmm. Bilmiyoruz New London'ın history'sini diyor. E, has this will create a continuity in which New London has leaned on either order or faith to survive. Bu cümleyi ben anlamadım.
Either or garip kullanılmış.
Neither nor. Cem Yılmaz skeçi gibi oldu gerçekten yani.
Neither nor daha olsaymış. Evet.
Either or.
Ya şimdi şey vardı ya mesela Order'da ben kendim bitirdiğimde Order mı seçtim? Ya Order'ı yapmak için bir şeyler yapman lazım ama bu hani psikolojik eventlerin bir tanesine mesela immune oluyordun Order varken veya Religion varken, tam hatırlamıyorum. Herhalde o bir şey seçmiyorsun ama o immunity'leri de bonuslarını alamıyorsun gibi bir şey.
Evet aslında.
Seçmesek mi ya? Daha free mi oynarız?
Free takılalım diyorsun. Olur.
Yani sen bilirsin mi?
Ben ne bileyim abi. Seçerek böyle. Ne bileyim ben.
Evet. Ne bileyim ben.
Bak bana host onu seçmiş. <laughs> Abi bu sembol nedir biliyor musun diye geldi. Ne bileyim ben diyorum. Tamam peki. Ne bileyim beni seçtim.
Evet. Warhammer oynamamış gibi davranalım bir hayatta bir kere.
Fikrim yok. Fikrim yok. Ne bileyim ben. Ne bileyim ben dedim. Şu anda acil bir durum yok.
Şu an şeyi seçecek. Ya Warhammer ne ya? Hani F R P gibi bir şey mi yani diyen seçeneği seç.
F R, evet, evet F R P gibi bir şey mi o ne? Oyun mu o ne o?
Evet. Evet. Zarla mı oynanıyor? Şey pardon, bilgisayarla mı oynanıyor?
Bilgisayarda oynanıyor muyuz? Masada nasıl oynuyorsunuz? Bir dakika durdum. Extraction şey istiyordun değil mi?
Yenen yenen yenilenin figürlerini alıyor mu diye sorulan soru.
Plast, plastil yapıyorum. Abi öyle bir şey vardı değil mi? Kazanan mod...
Abi nasıl milletin kafası nasıl çalışıyor anlamıyorum.
Milletin buraya ben plastil dükkanı açıyorum sana.
Ver ya. Plastil oldu tamam. Legal olarak bu artık <laughs> plastil oldu.
<laughs> Plast, plastil tabii abi, sen kendin söyledin.
Star Wars evrenindeymiş.
Plastil şey yaptım. Bir tane daha plastil yapabiliyorum galiba.
Yer nerede var?
Abi bak, output diyor ki haftada yirmi plastil ama yüz elli material, altmış da oil. Bu ne bu?
Yağlı. Ne o ya?
Nereye yaptığına göre değişecek diyor extract ettiğin şey. Prefa, plasteel var. O zaman material,
Ha, bu nereye? Prefab'a yaparsan yirmi veririm. Materyale yaparsan şunu veririm falan diyor. Aynı tip bina ya.
evet ama materyale yaparsam onu veririm. Materyal dediğine bu mu? Bu da mı plasteel?
Evet.
Materyal.
Yap abi, oraya da yap. Ha insan
Materyal ne abi? Materyal nedir? Ben onu anlamıyorum.
malzeme abi. Malzemeyi bil.
Ha o demek. Tamam ama burada yok materyal.
Tabii çatal, bıçak, kaşık.
Çatal, bıçak, kaşık. Üçünü de koydum. Bu yanlış. Şuraya Serbülent Küçük.
Önce ev yapsaydık. Plastil harcayacak mı bu? Ev lazım bize biraz.
Şimdi bilmiyorum. Evi yapamıyorum.
Workforce'umuz azaldı yani.
Bu plastil harcıyor mu?
Harcamıyor.
Harcıyor tabii.
Harcıyor, yok yok. Önce şey yap abi.
O zaman yok. Önce ev. Eve yettik mi? Eve daha yetmiyor abi. yetmiş tane daha.
Evimiz bir de eksi dörtte bak.
Bana yetmiş pre plastil daha lazım.
Kaç?
yetmiş dedi ev. Bakayım.
Abi,
yetmiş plastil istiyorum diyor ev.
o,
Şu yeni plastil fabrikası açıldığı zaman inşallah kalkınacağız.
o iki üç haftaya anca olur.
Ülkemiz kalkan.
O yirmi verecek. yirmide bezde var. kırk haftalık kırk.
Bayağı zaman var yani.
Gelecek şey.
Biz bir şeyleri gereğinden fazla açtık demek ki.
Bu plastik.
Gerekmeyen bir şeyi fazla açtık. Plastik değil. otuz kişi öldü donarak.
Ya bu oyunun, Allah rahmet eylesin. E, default'u ana malzeme plastik demek.
Plastil tabii herhalde öyle. Biraz hızlandırdım, bakalım ne oluyor. Ben şu anda gördüğüm kadarıyla çünkü plastil olmadan ben hiçbir şey yapamıyorum. elli tane daha plastile ihtiyacım var. Hızlandırdım. Zıt. Frostbreak plastil istiyor mu?
Yok, o scrap veya material birisini.
Workforce. Bir de workforce'um yetmiyor diyor. Scrap'le yapılıyor. Ama herkes bir yerde çalışıyor. Bir de ölüp duruyorlar ya, o kötü. Ölü, ölü...
Event çıktı bak. Altta event var.
Event, dikkat event. Food depots, preserving food for the whiteout. Neredeyse doldurduk. Biraz daha lazım.
Ha, depo yapmak istiyor işte. Depo istiyor.
Rations during depo istiyorum. Food stockpile hubs. Heh, hub diyordu. H tuşu hub yapıyordu bize.
Hmm. Bak solda da bir event var. Ona baksana, ters üçgen.
Ters üçgene bastım.
Hı.
Serbülent üçgeni değil bu. Ters bu. kırk yedi yaşında bir adam.
Evet.
Seals. Allah Allah. Fok balıkları gördü bu.
Ha, o Kanada olmuşuz. Woke'uz ama beyzbol sopasıyla Seal öldüreceğiz.
Ha.
İyi.
Evet evet. Beyzbol sopasıyla öldüreceğiz. How did they... Bunlar ben diyor ta ne zamandır görmemiştim fok balığı diyor.
Tabii.
Biz bunları yeriz oğlum diyor. Kurtulduk. Tamam, bitti. Dünya kurtuldu ya. Fok balıklarından kurtuldu.
Oo, bir yandan da kozmetik ürünü.
Tamam.
Mis.
Dünyayı kurtardım abi. Ama nasıl öldüreceğiz? Beyzbol sopasıyla abi söyledi çocuk.
Tabii.
Bir dakika. Hayır, diyor ki Tanrı bunları dünyanın sonundan korumuş, biz öldürelim mi diyor.
Oo.
Abi şimdi sen ne dedin?
Evet.
The Seal Colony can supplement our food production.
Biz de insan değil miyiz sonuçta yani?
Seal Colony diye bir yer çıktı. Nerede? Bir dakika. Seal Colony nerede?
O da yeni bir resource tip mi olacak?
Bilmiyorum ki. Görüyor musun?
Ha, yok, bildiğin food çıktı ya.
Nerede çıktı? Belli bir yer var mı bildiği? Şu, şu mu?
O bastığın yerde çıktı bak. Ha. Seal Colony. Ay bildiğin food ya.
Ha bunu ama bunları nasıl öldüreceğiz?
Olay şey.
Garibim ben kan gör.
Oy, oyun demosu izlemiş olduk.
E tamam peki, oradan food getiririz tabii. Frostbreak
Oyunun lore'u bizi sıcacık sardı.
sıcacık sarındım. Adamım yok. Adamım olduğu zaman gönderirim. Buraya beyzbol sopalarıyla fok balıklarını öldürürüz. Şimdi siz
Plastil yüz on oldu. yüz kırk mı lazım dev için?
build için evet abi on tane daha plastil lazım. on yedi kişi hasta oldu. Yakında o evleri yapamazsak
Yapacağız yapacağız, az kaldı. Hop.
hastalıktan hastalıktan gebereceğiz. Plastil fabrikam açıldı abi. Beğendin mi fabrikayı Gökhan?
Harika.
Güzel değil mi?
Mordor, Mordor mimarları tarafından.
Oyunu save etti. Ben de bir pause ettim o yüzden.
Aha.
Neden save etti anlamadım. Burada bir şey oldu.
S B Response Pause geldi.
Deactivated. Save response pause. Burası bitti abi.
Olabilir.
Burada ne vardı?
Yıkalım abi, satalım.
Burada ne vardı bilmiyorum ama ben burayı yıkıyorum.
Plastil vardı bak, tam zamanda yaptık. Ha.
Tamam. Demolish edince otuz sekiz scrap, elli üç plastil.
Oh, elli üç prefab.
Burayı yıkın abi.
Dur.
Yıkın burayı. Tamam. Yıkıyorsun değil mi? Bir şey yapmam istemiyorsun. Has been demolished. Demolish ediyor.
Yıkmak diyor.
Tamam. Burada da bir olaylar var Gökhan. Evlere malzeme geldi. Evet abi. Ee, donuyoruz. Ee, Allah Allah. Çok fena halde donuyoruz diyor. Öleceğiz biz diyor. We know we need to bring. Abi yemek getirmek iyi hoş da yemek için donuyoruz diyor. Ya merak etmeyin, yapacağım ya. Değil mi? Onu söylüyor. Ee, ev yapma istiyor.
Hmm.
Yapacağım yapacağım şimdi. Şimdi hemen. Hemen bakın yeri de hazır. İmara açmıştık burayı da işte iskan bekliyorduk.
Gibi.
Buyurun. Burası ya hub istiyordu değil mi? Bir dakika ya. Ben buna keşke okey demeseydim. Şurada bir yere bir hub yapsak daha iyi olacaktı galiba. Hub'lara geldim abi. Hub'lara gel. Hub'lara adlı.
Stockpile. Yok, hub depo gibi olacak şimdi bu. Bas abi.
Bastım. Ne?
Bir karelik bir hub. Ama inşa yapılır yere yapman lazım.
Ha buralar Frost mu? Burası Frost mu?
Olmaması lazım. Niye öyle? Ma şey mi yok?
elli dokuz kişi daha öldü.
Malzememiz mi yok?
Bilmiyorum abi. Bakıyorum tekrar. Construct Hubs. yetmiş prefab lazım. Nereden gördün yetmiş prefab lazım olduğunu abi?
Yok. Yani gri olduğu için maden yok diye düşün.
Yok yok şey yazdı. yetmiş prefab lazım diyor Manahos. Ama nereden anladı? Yet
Ha, şu ikonun üstüne gelsene. Ortadaki ikon.
Ortadaki ikon. Ha şunu ha tamam.
Ha. elli scrap'miş.
Ha, burada tamam hub çeşitleri çıkmış burada. Tamam ben onu görmemiştim.
seksen prefab, elli scrap lazım. Abi f- prefab neye dertmiş ya bunda?
Pre, abi bu plasteel meselesi başımızın belasıymış. Şurası deconstruct ediliyor değil mi?
Yavaş veriyor. Yok, deconstruct etme ya.
Deconstruction bitti mi?
Yo, niye yap, yapacaksın? O demolish oluyor.
Abi işte oradan ha, prefab gelecek ya.
Ha, gelecek oradan, evet. Biter şimdi on saniye.
Hadi abi. Bak geri gidiyor. Bunda başka türlü çalışıyor. Kaç prefab lazım dedi bize? Hub
seksen.
seksen tane ihtiyacımız var. Türkçesi ön üretimli malzemeymiş. Bak. Türkçe olsa hiçbir şey anlamayacaktık Gökhan. Yani şimdi ön üretimli malzeme beter kötüymüş yani.
Ön üretimli malzeme mi?
Yani biz en, evet tabii o demek de biz en azından plasteel diyerek kurtardık.
Prefabricated mi yani?
Yoksa ön üretimli malzeme kesilebilir tazeleme falan derken hiçbir şey anlamayacaktık gerçekten yani.
Evet. Plastik deyince herkes anlıyor tabii. <laughs>
<laughs> Ne bileyim işte Türkçe tanımlar gerçekten Türk İngilizceden daha anlaşılmaz olabiliyor yaptıkları çeviriler. Ne çocuk ne desin tabii prefabriki nasıl çevirecek?
Şu sol altta uyarılar var abi.
Dur abi şimdi.
Sağ altta pardon.
O uyarıları ben görmezden geliyorum. Daha rahat oluyor öyle.
Doğru.
<laughs> Hub yapabilir oldum.
Doğru.
Ama bir olay var.
Yaklaşıyor fırtına. Birisi kendini sacrifice etti. People in the camp are getting tense. Herkes gergin. Abi yiyecekler yetmeyecek diyorlar. Avcılar da niye gidip öldürmedik o şeyleri? Abi işte her şeye plasteel istediğiniz için. Niye gitmedik diyorsun?
Ha, yaşlar biz gidek de ölek diyor. Gitsinler ölsünler. Katılıyorum.
Çalışmıyorlar zaten, değil mi?
Şu deminki teyze var ya, o onun liderliğinde gidecekler.
Ha, bak. Bu niye? Requires a food colony or the seal colony. O seal koloniyi yapaydık şu anda o bir eventmiş abi.
Onu kaçırdık. Hmm.
Hani neden çıktı oyun demosu falan dedin ya, değil. Hemen oraya o şey yapaydık food district'i.
Evet. Evet.
Event'te bunu tıklamanı sağlıyor. Yani şöyle şöyle de denir.
Gönder elder'ları gönder. Yaş.
Eventle gelen eventle gider. Öyle o şekilde şey yapabilirsin Gökhan'cığım. Öyle şey yapabilirsin.
Ben biraz bayılıyorum müsaadenizle bu laf üstü. Allah.
Gitti bu. Ee, abi abartıya gerek yok.
Yani.
Hiçbir şey abartmamıza gerek yok diyor.
Niye sen yaşlısın diye yaşlıları göndermekten korkma ya. Gönder gitsin.
Yaşlısın sen yaşlı. Our elders will die. This will not reduce our workforce.
Evet, evet.
Food required will. Tamam.
Yalnız bak lafa bak. Our elders will die. Noktalı virgül. This will not reduce our workforce.
<laughs> Yani korkma korkma, bir şey olmaz diyor.
Yani çok acıdır. Ulan hiç ruhunuz da mı düşmeyecek be? Her şey workforce mu?
Abi gerçekten ruhsuz workforce. Komünist olduk iyice.
Sıkıntı.
Gönderiyorum yaşlıları.
Bas bas. Bas bas.
Efficiency diye gönderdim. beş yüz of our elders have left.
Wokluğumuzu komünizm ıı, paklar.
Tabi tabi.
Allah mahvet.
Gittik. Şimdi bir de hub yapmam lazım. Hub hub hub. Ne hub istemişti o benden? Food stockpile.
Food.
Bu ne işe yarıyor?
Yapar.
Stockpile capacity for food is increased.
Bak, artı on beş K stockpile capacity.
Şimdi proximity to workforce demand is neighboring workforce demand in neighboring food districts is decreased. Hmm. Yakındaki food, food districtlerin yakınına yap, daha az adamla çalışacağım diyor.
İyi.
Zaten kaç tane food district'im var ki? Aşırı çalıştırdığım bir tane food district var şurada. Değil mi?
Orada da hiçbir şey yapmayız. Soldakine yap bence.
Solda food district.
Köprünün karşısında vardı ya. O muydu?
Şura mı?
Ya oydu ya aşağıdaki.
Bu food district değil mi? Evet.
Ha. Bunun yanına bir şeyler yapılabilir çünkü.
Daha erken gitselerdi ev yapmamıza gerek kalmazdı. Hep zarar. Ya evet, işte boomer generation gibi. Zamanında ölüp miras bırakmadılar. Genç, gençliğin haline bak. Şuraya yapıyorum ben bunu.
Ver abi.
Verdim ayarı.
Oh.
Ne kadar alan efendim?
Bir dakika. Bak şu Food District'in yanı dediği şu iki mavi kareyi mi kastediyor? Hani.
O, o iki öyle mi? Bir dakika. Eyvah eyvah. Bir tane neyse canım.
Neyse neyse boş ver.
Oraya mı yapmalıydım? Galiba oraya yapmalıydım Gökhan ben onu.
Hani Food District'in içinde olunca ki bonusunu herhalde oradan alacak.
Evet evet. Herhalde öyle olacak. Ben bunu yapmayın desem geri gelecek mi? Yapmayın diyorum.
Biraz biraz kayıpla gelir herhalde.
Deactivate.
Yok yok. Deactivate etme canım. Sen şu çarpıdan cancel construction falan yapman lazım.
Cancel construction.
Öyle bir şey varsa tabii. Yok.
Yok galiba.
Deactivate etme abi. İnşaat kalır. Tek o gün.
District'le bitişik olması yetiyor dedi. Ama yine de o mavi o mavilere gitmesi daha iyiydi herhalde.
Ha iyi o zaman.
Bilemiyorum. Extract enough oil. Plasteel durumu. Şu anda ne yapmamız lazım? Evleri yaptık. Food geliyor.
Tamam şey yapacağız abi.
Stockpile yapıyoruz.
Ee, Stockpile yapınca sıradaki görev e, işte benzin.
Food district. Ha, şuraya Seal koloninin üstüne bir tane şey yapsan çok iyi olur diyor. Seal koloni burası değil mi?
Hmm, temizle abi önce o zaman.
Evet. Varsa adamım. Yok ki. Yaşlıları gönderdik. üç yüz workforce'um yok. Benim hiçbir workforce'um yok. Gerçekten. Bu yanıp sönenler ne? <laughs>
<laughs> Ben söyledim ignore etmek istiyorum.
Çok ilgilenmiyorum aslında ama.
beş dakika duralım mı?
Duralım duralım. Ben ne, ne, duracak bir event arıyordum ama nerede duracağımı bilemiyordum.
Biraz şey overwhelm olmaya başladı.
Şimdi madem yaşlı, ben de ben de biraz duralım gerçekten. Anlamlı bir yerde duralım diyordum. Madem oyun bize anlamlı bir yer vermiyor. Saat
Yo, şey, şeyleri yaptık zaten. Şimdi food court'u yaptık.
saat anlamlı oldu.
Bak bitti, on bini geçti.
Aha. Şu şey abi işte Seal Colony Optional Mission'ını
Ee, o Seal Colony yaparız. Benzin e, oil topla diyor. Heat, oil arttıkça heat arttırma mı var artık anlamadım. Eskiden yoktu da.
ben de anlamadım. Henüz oyunla ilgili ciddi bir şey.
Bak şu şey var. Heat eksi iki yüz seksende ya ortada yukarıda.
Aha.
O herhalde altta da benzin göstergesi var. O doldukça herhalde artacak o.
Herkesin ne kadar istediğini söylüyor. yüz yirmi var, daha bayağı lazım ama heat'le ilgili bir şey söylemiyor burası. Reduce cold to minor cold. Ha, var. Heat'le ilgili bir istek var.
Yok şimdi çıktı ya işte. Ben onu görünce ara verelim dedim zaten.
Tamam. Ara verelim abi. Duralım. Birazcık zaten bir salakladık yani. Neden bahsettiğimizi anlamayız herhalde ama tekrar geliriz az sonra başına.
Aynen.
Hadi duruyoruz.